Cemal Bey, hoş geldiniz. Hem yayınımıza hem de yeni yılınızı kutlayalım. Nasılsınız?
Hoş bulduk Mesut Bey. Teşekkür ederim. Size de mutlu yıllar diliyorum.
Birkaç gün yoktunuz burada, Karabük'teydiniz.
Evet.
Ee, nasıl yollar? Ya biz oraya gelmeye cesaret edemedik. Daha doğrusu yollar da çok şeydi, kapalıydı ama e, siz yılbaşında oradaydınız. Nasıldı Karabük?
Karabük çok güzeldi. Yani e, doğa olayı olan kar olayını çok mükemmel bir şekilde Karabük'te yaşadık ve Karabükler'de yaşadı. Tabii ki e, kar kimileri için güzel ama sahada olan e, ekipler için e, biraz e, zor bir süreç oldu. Ama ben buradan bir konuya değ- değinmek istiyorum. Öncelikle Karabük Valiliğine e, ve Karabük İl Özel İdare çalışanlarına ve özellikle e, jandarmaya çok teşekkür ediyorum. E, Karabük'te ana arterler sürekli açık kaldı. Sürekli açıktı. Ara yollar tamam, e, tali yollar kapalıydı ama e, sürekli ana yolların kar boyunca, kar süresince açık kalması, tuzlanması ve belediye ekiplerinin e, de çalışmalarında e, takdire şayan bir çalışma yaptılar. Yani Karabük halkına gerçekten e, kar keyfini yaşattılar. Karabük halkı ulaşımda çok fazla sıkıntı çekmedi. Yoğun yağan bu kar yağışını burada, burada da ekiplerin hakkını teslim etmek gerekiyor bölgedeki.
Evet, yani bizim oralar tabii ki doğal şartlar, yani büyük şehirlerde o kadar kar yoktu ama orada e, belli yerlerde metreye geçen kar yükseklikleri vardı. Biz de takip ettik ve sık sık Karabük Ovacık Haber e, sitemizde, Instagram adresimizde haberlerini yaptık. Valiliği ve Sayın Valimizi de sahada gördük. E, yılbaşı akşamı da gecesi dahil olmak üzere çok sahada etkin bir çalışma yaptılar. O ana yollarda gerçekten biz de buradan onu takip ettik. Siz de yerinde gördünüz.
Evet.
Ee, burada belediyenin de yaptığı bazı çalışmalar, biz onları da gördük. Onlara ne diyorsunuz? Özellikle şehir merkezdeki çalışmalara.
Ben biraz daha kırsalda olduğum için, e, kırsal bölgede olduğum için belediyenin çalışmalarını çok fazla göremedim işin açıkçası. Yani belediye çünkü benim olduğum alanda bir görevi yok.
Hı hı.
E, benim olduğum alan il özel idare çalışanları tarafından e, sorumlular.
Siz onları gördünüz orada doğal olarak. Doğru.
Ben onları gördüm ve e, sürekli iş makineleri, e, yol açma operatörleri, kepçelerle e, yollar, ana arterler sürekli açık kaldı. E, tabii ki muhakkak ki e, ben e, Karabük merkeze indiğimde de bir, e, yolların açılmış olduğunu gördüm. E, burada da belediye çalışanları gerçekten çok özverili bir çalışma e, yaparak e, ana arterlerin, Karabük merkezinin sürekli açık kalmasına neden oldular. Buradan e, tüm sahada çalışan personelimizi e, biz sıcak evimizde otururken onlar orada canla başla mücadele ettiler. Onları kutluyorum, tebrik ediyorum. E, işlerinde başarılar diliyorum.
Evet, bununla ilgili bir yazı da kaleme almışsınız. Ee, Karabük Ovacık Haber web sitemizde de ve Instagram adresimizde de var.
Evet. Evet.
Gerçekten çok da güzel bir yazıydı. Kaleminize sağlık. Ee, burada ben de dikkatimi çekti.
Rica ederim.
Karabük Belediyesi'nin özellikle sokak hayvanlarıyla ilgili besleme e, noktalarına mamalar bırakması. Aslında en olması gerekenleri konuşuyoruz, değil mi? Yani en insani e, konuları konuşuyoruz. Ne dersiniz?
E, Mesut Bey, Karabük halkı şöyle bir halktır. E, ben Karabüklüyüm. E, bizim halkımız e, buradan e, gecenin saati hiç fark etmez. Çıkın gidin herhangi bir köyüne, herhangi bir kasabasına, herhangi bir ilçesine, herhangi bir kapıya vurun. E, dışarıda kaldığınızı söyleyin, zorda olduğunuzu söyleyin, aç olduğunuzu söyleyin. Sizi evinde alır, misafir eder, karnınızı doyurur. E, tüm misafirperverliğini göster-, misafirperverliğini gösterir. Karabük halkı böyle bir halktır. E, böyle bir e, anlayışa, zihniyete mensuptur. O yüzden e, tabii ki e, hayvanlar da bu dönemde gerçekten e, zor bir süreçten geçiyor onlar. E, yiyecek bulma sıkıntısı, e, su sıkıntısı çok fazla hissetmezler ama yiyecek bulma sıkıntısında hayvanlarımız şu anda e, sıkıntı çekiyor. Evcil hayvanlar, işte kedilerimiz, köpeklerimiz, aynı zamanda bir de tabii ki Karabük orman bölgesi olduğu için yabani hayvanlarımız var. Ama ben e, buradan Milli Parklar Müdürlüğü'nden de onlara da şahit oldum. Yaban hayvanlarımız da e, dağda boş bırakılmıyor. Onlara da yiyecekler bırakılıyor. E, bu karda temin edemedikleri yiyecekleri Milli Parklar e, ve hayvanseverler tarafından ormanlarımıza bırakılan bu yiyecekler yaban hayvanlarıyla buluşuyor.
Gündemimiz kar. Bugün karı konuşacaktık ama şimdi sizinle bir önce yaptığımız yayında bir manşet attık biz. Ee, siz gündemle, siyasetle ilgili bir yorum yaptınız. Aynı yorumu ben e, iki gün önce e, Meltem T V'de Mustafa Balbay'dan duydum. Aynen şu başlığı duydum. Ekrem İmamoğlu her an serbest kalabilir diye. Biz bunu bir hafta önce sizinle konuşmuştuk ve siz bunu bir manşet olarak söylemiştiniz. Aynı konuyu başka bir kanalda başka bir yorumcudan ve siyasetçiden görünce hemen dedim ki bunu Cemal Bey'e bir sormak istiyorum. Herhalde çok öngörülü davrandınız. Yani sizin dile getirdiğinizi şu anda başka e, yorumcular başka kanallarda dile getiriyorlar. Ne dersiniz buna?
E, bu zaten e, Amerika'daki e, konseyin görüntüleri internete düştüğü zaman, işte B B C'ye düştüğü zaman, C N N'e düştüğü zaman e, zaten direkt e, benim beynimde bu şimşekler çaktı. E, onu videodan takip edebilirsiniz. E, zaten hani bunu kime sorsanız da aynı kanıya varacaktır. E, ama ben e, işlerin onların planladığı gibi değil, bizim istediğimiz gibi olacağını düşünüyorum.
Yani yine Türk halkı kendi özgür iradesiyle kendi seçimini yapacak diyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama bir gazete olarak ben sizin söylediğinizi başka yerde duyunca hemen bir refleks gösterip herhalde böyle bir olay gerçekleştiğinizde ilk belki de dile getiren siz olmuş olacaksınız.
Yani umarım böyle bir olay gerçekleşmez. Ee, Yani e, hani benim dediğim oldu demeden ziyade e, bu bizim vatan meselemiz, millet meselemiz, vatandaş meselemiz.
İçin değil.
O yüzden e, bizim burada hani e, ben haksız çıkmayı yeğlerim.
Yani orada şunu zaten gerçekleşmez derken hukuk e, serbest bırakırsa bırakır ama birileri dediği için bırakılmış olmasını siz evet, evet değil mi?
Tabii kesinlikle, kesinlikle bizim hukukumuz yargılar, e, mahkum eder veya etmez e, veya aklar. E, bu bizim hukukumuz için ama buna e, başka yerlerden müdahale edilmesi e, ne bizim bu zaten hukukumuzca kabul edilebilir bir şey, e, ne de e, bunu hiç kimsenin kabul etmeyeceği bir şey. Bizim kendi içimizde aklanır veya suçlanır. Onu e, süreç belirleyecek artık. Ama tabii ki başkalarının e, bir de bu ülkede hani sıradan bir ülke değil, e, dünyayı yani muz cumhuriyeti değil.
Ya Muz Cumhuriyeti değil derler mi? Evet. Değil, evet.
E, çünkü kapitalist sistemde bütün e, her şeyiyle e, tüm ülkeleri e, böyle ahtapot gibi sarmış ekonomisiyle, işte yeraltı zenginlikleriyle, e, içine koymuş olduğu terör örgütleriyle. Yani böyle bir ülkeden bahsediyoruz. Böyle bir e, acımasız, dostu olmayan e, bir ülkeden bahsediyoruz. E, o yüzden e, böyle bir ülkenin de ülkemizin sistemine, özellikle adalet sistemine müdahale etmesi e, kabul edilebilir bir durum değil.
Dilerim e, bir sonraki yayında da sizinle Karabük'te yapmış olacağız. Hatta Karabük'te meydanda, şehir merkezinde bir e, sokakta bir yayın çekmeyi planlıyoruz.
İnşallah umarım.
Ben şimdiden tekrar teşekkür ederim. Bugün gündemimiz kardı. Karı konuştuk. Siz de oradan ayağınızı tozuyla geldiğiniz için bir de size bilen, hani orada yaşayan birisi olarak sordum. Dediniz ki yollar açık, e, vatandaşın temel ihtiyaçları karşılanıyor. Devletimiz sahada elini vatandaşa, devletin şefkatli elini uzatıyor. Şu anda görünen ciddi bir sorun yok.
Yok evet, e, ya birkaç sorun e, yaşandı tabii ki ama bunlar zaten bu e, hava şartlarında e, olabilecek normal şeyler.
Normal şeyler.
E, buradan e, tekrardan sizin aracınızla Mesut Bey, biz de sahada gerçekten canla başla çalışan tüm il ve ilçe personelimize, burada aklınıza gelmeyen gizli kahramanlarımıza dahil ellerine emeklerine sağlık. E, gerçekten Karabük halkına kar keyfini sizler yaşattınız. E, çok yoğun ve bereketli bir kar oldu. Bunda beklenilen, beklemediğimiz, bu kadar büyük oranda beklemediğimiz bir e, kar oranıydı. Meteoroloji her ne kadar tahminleri söylese de e, güzel bir kar oldu. E, ve bu karın e, bölgemiz e, yangından e, çıkan bir bölge zaten. Ama bu karla e, umarım ormanlarımız bir an önce de e, kendini toparlar ve aynı güzelliğe, aynı yeşilliğe e, sahip oluruz inşallah.
Evet, çok teşekkür ederim. Son bir not, e, Ovacık Kaymakamımız e, da yılbaşı gecesi sahadaydı. Siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Sahada da görmüşsünüzdür.
Evet.
Yani devlet e, her kadrosuyla en zor zamanda vatandaşın yanındaydı. Çok teşekkür ederim Cemal Bey.
Ben teşekkür ederim e, Mesut Bey.